Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz gibi çok mutlu değiliz. Çünkü ban yedik. Yanımda Kozmik var ve ban yedik. Ömer tarafından ban yedik ve maalesef artık kulüp Kozmik'in elinde. Her altı yiyebilir.
Ya <laughs> tamam, dağıtıyorum, hadi bay bay.
Lan yok yok dur lan.
<laughs>
Göstereyim arkadaşlar.
Şaka yapıyorum lan.
Kulübün başkanı benim, Enes Tube. Benim ama sezona hazırlıklı da değilim. İki gün sonra sezon var. İki gün ban önemli değil ama ben hazırlıklı değilim bakın. O hesabım doksan sekiz levelken o kaç level lan?
iki yüz altmış dört.
iki yüz altmış dört. Normal oyuncu şu an benim kırk iki bin kupalar civarında bakıyorum. Onlar da iki yüz altmış civarında bir şey benim levelinde. Yani öyle küçümsemeyin kardeşim, üç üç zaferimizi bir kendinize kıyaslayın ama ben maalesef maalesef ban yedim arkadaşlar. Bir maç atalım bir. Maalesef arkadaşlar dediğim gibi hesabıma giremiyorum. İki günlüğüne ban yedim. İki gün ban gidince geri ben geri geleceğim. Ondan dolayı kendinize iyi bakın. İki günlük başka videolar gelebilir. Ve hepinize teşekkür ediyorum. dört yüz doksan iki abone olmuşuz. beş yüz abone olmamıza sekiz abone kalmış. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Jack'i yapmayaydım be dayı, orada olduğunu bilmiyordum yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ya internet kafayı yedim.
Ondan dolayı beş yüz abone olursak, hatta bir iddiaya girelim mi? Benim Brawl Stars hesabının banı açılana kadar beş yüz abone olursak yüzümü göstereceğim. Daha yeni tıraş oldum, bu kötü bir fikirdi ama. Yarım saat önce tıraş oldum.
Oha, yine sıfır çift şey yaparım ben. <laughs>
Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın paşalarım. Ee, telafi olarak bir yani yorumlarınızı alırım. Like'larınızı, aboneciklerinizi alırsam çok sevinirim. Bu Jack'i benim başımdan alın. Maç salmayalım bunlara. Dediğim gibi arkadaşlar iddiam şu. B S hesabımın bana iki günde açılıyor arkadaşlar. Ve açılana kadar beş yüz abone olursak ben sanmıyorum çünkü günde iki abone artıyor. Eğer olursak diyeceğim o ki lan ulti ataydım diyeceğim o ki yani yüzümü göstereceğim. Yapacak bir şey yok ama ben bu maçı bunları salmak istemiyorum aga. Şu Jack'i başımdan alırsanız hep bu Jack'iye dalıyorum nasıl oluyorsa. Sakin kardeş, ben halledeceğim ama bak yine mi Jack'i? Şu Jack'i nerede? Bir dakika. Oğlum şimdi ayısı çıktı bunun ya.
Kesti baba.
Aldın mı onu?
Hı hı.
Kozmik baba çekil bir kay. Na nasıl sen gol atıyorsun?
<laughs> Şerefsiz bir.
Arkadaşlar üstüme üstüme geliyor hayat. İlk defa ban yiyorum. Ve ilk defa bu kadar kötü hakaret ediyor olabilirim. Ama gösteremem. YouTube hesabımda ban yemesin diye göstermeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Dedim ben bu maçı alacağız diye, değil mi?
Evet.
Ban yedim arkadaşlar. Bu ilk videonun ilk başına dramatik bir video koyabiliriz aslında, biliyor musun?
Dramatik müzik.
Dramatik müzik. Dramatik.
Dı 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 dı.
Başlık fotoğrafını aman Allah'ım ban yedim.
Dı dı dı.
Aga bir vurayım, bir vurayım, bir vurayım. Ulti doluyordu. Biliyorum çok iyi oynuyorum arkadaşlar, demenize gerek yok ama biliyorum işte.
Hayır, ne yaptım?
Bu hesapta Crow yok. Benim hesapta altın Meka'dan tut Anka'ya kadar bir sürü. Bu arada arkadaşlar ban yiyen insanların halini anlıyor gibiyim. Gibiyim. Çünkü ban yemek, hele de kalıcı ban yemek e, bir ay iki, ba iki ay uğraşıyor açtırmak için. Ve tamamen hesabı kaybolabiliyor. Yani yüzlerce binlerce böyle hesaplar var.
Hayır.
O yüzden yatın kalkın şükredin. Anladınız mı? Bak bu maçı yine çevirim.
Küfür etmeyin.
Ne küfür etmeyin bir de. Ama sinirlendim şimdi. Kulüp maçını iki şeyle kaçırdık ya. Yok yedi pardon yedi kupayla kaçırdık kulüp savaşını.
Yedi.
Kaçırdın diye etmek zorunda mısın diyorsunuz. Haklısınız canım e, takipçilerim ama yaptık bir hata.
İlk defa kaybettim.
İnsanoğlu yapar bir hata. Oğlum ben niye ulti attım? Siz de amma gol yiyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar ban yedik dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Ana. Bir de robot işgali görevim var. Taktığım şeye bak ya. Robot işgali hesabım ban yemiş, sen hala robot işgali diyorsun. Yapaydık iyiydi. Ama yapacak bir şey yok, ban yedik. Şimdi ben o hesabıma giriş yapmayı denesem yine ban yer miyim?
Yemez.
Nah yemem. Sen de istiyorsun bir dene de ne oluyor diye, değil mi?
Yemezsin. <laughs>
Aa, acıyorum acıyorum. Arkadaşlar sekiz abone bak, fazla istemiyorum. Günlük zaten videomuz doldurduk herhalde. Bu hesapta neler var? Bunlar var arkadaşlar, çok bir şey yok yani. Bir abone olun hocam. Hocam ne lan arkadaşlar? Hocaya nereden döndü bu konu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaş neyi başlıyorum oğlum, benim kafa da güzel oldu ya. Ay çok kötü hissediyorum kendimi. Of.
Lan oyundan çık.
Uf, boşa.
Dediğim gibi arkadaşlar ban yedik. Yarım saattir de aynı şeyi tekrarlıyorum işte. Anlamışsınızdır umarım. Dediğim gibi beş yüz abone olursak yüzümü göstereceğim. Ve kanser olabilirsiniz yüzümü gösterirsem. Ama siz yine de bir abone olun. beş yüz abone olursak yüzümü göstereceğim arkadaşlar. <laughs>
Oğlum bir kapatamadım videoyu.
Videoyu kapat. Ha, kapatarım o zaman. Arkadaşlar beş yüz abone gelirse yüzümü göstereceğim. Banım açıl açılana kadar bak yemin yok, yemin etmeyin ya. Şimdi yine ban yedik neyim. Eğer banım açılana kadar beş yüz yirmi beş abone olursak Arda'nın numarasını vereceğim. Bu sayede YouTube kanalım da ban yiyecek.
Ya ben de seni siliyorum.
Alo.
Alo, sen kimsin? Oğlum odaya biri sızdı.
Benim.
Hayır.
O da size var.
Oğlum bakamıyorum. Kim baksana oğlum, numarası ifşa olacak.
Kimsiz oğlum Celal mi?
Lan benim lan.
Celil sen misin?
<laughs>
Celil?
Lan benim.
He, Celil sen misin? Kanka ban yedim, hayırlı uğurlu olsun.
Ne?
<laughs> Ban yedim.
Ne oldu? O kadar çok küfür edersen bir zahmet yersin.
<laughs> Kanka ama yedi puanla o gerizekalı yüzünden kaybettik ya. Hiçbir şey yapmamış.
Neyse sağ ol.
Kanka Allah'tan videodayım dedim.
Ha. O deme yani duymadım.
Neyse tamam.
Neyse.
Sansürlerik bir şekilde. Hmm. Videoda ekran da sansürleyeceğim ya, numaranız falan gözüktüyse gözükmesin. Neyse. Kanka kulüp size emanet. Pek güvenemiyorum size ama yapacak bir şey yok.
Oğlum kaç kişiyiz lan?
Olaya kaç kişi doldu lan, ben bakamıyorum ki şimdi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, bay bay.